Herkese kanalıma merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Realcarparking iki oynayacağım arkadaşlar. Kaç gündür video gelmiyor biliyorum, üç dört gündür. Ama sonunda geldi. Hangi arabamı, hangi arabayı istiyorsanız yazın. Ben şu anlık Range Rover'ı alacağım. Çok güzel bir araba bence. Çok güzel, ben çok beğendim. Ne oldu lan? Heh. Bir şarkı videosu atmıştık. Biraz saçma olmuş yani. Ama yine de gönlünüzden ne kalırsa onu atın. Ne konuşacağım ben seninle beraber. Arkadaşlar bu arada yeni dişim çıktı. Dişimi aldım. Dişim çok sallanıyordu. Aldım ucundan, ipinden ucundan tuttum. Dedim tak. Bir baktım dişim çıktı. Arabanın içinde şöyle üf. Aynalar açma. Aynalar çok önemli. Ya normalde olmuyor. Video çektiğimde de oluyor bu. Arkadaşlar gerçekten yani. Video çekmeden önce oyun lapır lapır dönmüyor. Çok güzel oyun diyorum ama video çektiğimde biraz ha şeyler. Yeni açtım ya arkadaşlar, ondandır. Birazdan geçer. Başla. Açıl ve arkadaşlar dışarıda sürmüyorum gerçekten ama zorunlu oluyor yani. Bazenleri geçmek zorunlu oluyor dışarıda. Yani yavaş gideceğim ya. Sadece o böyle ha geçti. Yok biraz var mı? Birazcık bir kısırdama var. Yok. Buna basacağım anlamıyorum. Ya Allah. Acaba son kaç basar? La basar mı? Şurası açık olsa ama. Önündeki yer açık olsa derim ki tamam. Basar biraz da ne var?
Arabayı biraz park edelim. Kısaldaması geçsin. Yani ekran kısaldaması geçsin arkadaşlar. Bize güzel güzel oynayalım. Bir, bir iki dakika orada dururuz. Konuşuruz, muhabbet ederiz. Bu arada neden yorum yazmıyorsunuz ya? Yorum yazın ya. Ben yorum istiyorum. Ben muhabbet edeyim, konuşuyorum. Yani öyle şeyler yapın. Ben sıkılıyorum evde tek başıma. Ben tek başıma derken <laughs> burada bir iki dakika dururuz. Arabayı şöyle yapalım bir. Çevireceğim arabayı arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben araba sürücüsüyüm ya. Öyle kolay kolay çekmem ben. Ben şoförüm şoför. Ben harfiyat kamyonu sürmüş çocuğum. Gerçekten arkadaşlar ben harfiyat kamyonu sürdüm. Oo, mini minnak olmuş. Babam harfiyat kamyonu çalışıyordu. Ben onu çok sürmek istedim. Babam da sağ olsun dedi gel kucağıma. O zaman küçüktüm. Hani şu an on on bir yaşındayım. on bire gireceğim hatta. on, on yaşındayım o zaman. Yok dokuz, bir dakika bakayım bir. Sen sekiz yaşındaydım arkadaşlar o zaman. Çok istiyordum. Babam da çalışıyordu orada. Sağ olsun babam da bizi. Konusu böyle. Yorumlara yazın. Yorumlar patlasın patlasın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Baştan şöyle. Kalkalım. Ses böyle. Ay tamam be. Aa, biraz geçmiş. Yani biraz geçmiş.
Niye arabayı kapattım anlamadım ya. onuncu dakikada bitsin bu arada. on on bir dakikada olur ya. Sıkıntı değil bizim için kardeş. Adanalıyık. Bir bakarız, Allah büyüktür. Biraz da oynayalım. Sonra videoyu kapatırız. onuncu dakika, on on bir dakikada bitsin. Abi tablet ne oluyor? Ne oluyor lan sana? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.